Etti Galatasaray ve şampiyonluğunu da artık ilan etti. İstanbul'a gidelim. Galatasaray Florya Metin Oktay tesislerine şampiyonluk kutlamaları şu saate kadar devam ediyor. O kutlamalara, o heyecana tanıklık ediyor muhabir arkadaşımız Mehmet Zeyrek. Neler aktaracaksın? O ambiyans, o atmosferi bizimle paylaşır mısın?
İyi geceler Mehmet Derindağ. Burada coşku bu saatte olmasına rağmen tüm hızıyla sürüyor. İskender Demirel şimdi görüntüleri canlı olarak ekranlarınıza taşıyacak. Geride bıraktığımız dakikalarda Galatasaraylı futbolcular artık Metin Oktay tesislerine giriş yaptı ve şu anda evindeler, balkondalar, taraftarlarla birlikte bu coşkuya ortak oluyorlar. Icardi tıpkı bir DJ gibi taraftarları coşturmaya devam ediyor ve Torreira elinden Galatasaray bayrağını hiç indirmedi. Şu anda balkonda Muslera, Boey, Nelson, Torreira, Oliveira, Rashica, Mertens ve Icardi ile birlikte Galatasaraylı futbolcular taraftarlarla eğlenmeye ve şampiyonluğu kutlamaya devam ediyorlar. Yarım saat önce bulunduğumuz Metin Oktay tesislerine giriş yaptılar. İstanbul Havalimanı'ndan buraya kadar da konvoy eşliğinde, taraftarların konvoyu eşliğinde geldiler. Aslında binlerce Galatasaraylı maçın galibiyetle sonuçlanmasının hemen ardından Florya'ya doğru akın etmeye başladı. Hala Florya'ya doğru gelişlerde birçok nokta araç trafiğine kapalı. Taraftarlar bu noktaya kadar yürüyerek geliyorlar. Şu anda kutlamalar devam ediyor. Icardi'nin elinde mikrofonla birlikte taraftarları şu anda yine coşturmaya devam ediyorlar. Bu gece, dün akşamki maçta 2 gol kaydetmişti Icardi ve taraftarların gönlünü yeniden fethetmişti. Cumhuriyet'in 100. yılında şampiyonluğunu ilan etti ve Cumhuriyet'in yüzü oldu diyebiliriz. Galatasaray Süper Lig'de şampiyonluğunu son maçıyla birlikte ilan etti. 36. haftada Ankara Gücü'yle deplasmanda karşı karşıya geldi Galatasaray ve 2022-2023 sezonunun şampiyonu oldu. Bu sevindirici haber sonrası sarı kırmızılı renklere gönül veren taraftarlar Türkiye'nin dört bir yanında, hatta yurt dışında dahi sokaklara döküldüler ve İstanbul'da, özellikle Florya'da Galatasaray'ın evinde Metin Oktay tesisleri önünde de on binler toplandı ve Cumhuriyet'in 100. yılında şampiyon Galatasaray oldu. Galatasaray'ın 23. zaferini kazandığı maçta golleri Icardi, Barış Alper Yılmaz ve Oliveira kaydetti. Ankaragücü'nün tek golünü ise Milson attı ve şu anda da balkonda Galatasaraylı futbolcular taraftarlarla birlikte Cumhuriyet'in 100. yılında şampiyonluğunu kutluyor. Balkonda Muslera, Boey, Nelson, Torreira, Oliveira, Rashica, Mertens ve Icardi var ve şu anda da futbolcular yarım saatten fazladır taraftarlarla birlikte bu coşkuya ortak olmaya devam ediyorlar. Süper Lig'de Ankaragücü galibiyetiyle birlikte üst üste 4. maçını kazandı Galatasaray ve puanını 82'ye çıkardı. Geçtiğimiz hafta küme düşen Ümraniyespor'u mağlup eden Ankaragücü Galatasaray karşısında kaybetti ve 39 puanda kaldı. Gelecek hafta Galatasaray derbi mücadelesinde ezeli rakibi Fenerbahçe ile evinde karşılaşacak ve Ankaragücü ise Kayserispor'u konuk edecek. Şu anda da taraftarlar Galatasaraylı futbolcularla birlikte Metin Oktay tesislerinde eğlenmeye devam ediyorlar. Saatlerdir bizler de burada onların coşkusuna ortak oluyoruz. A Haber'i, A Spor'u bağrına basan Galatasaraylı taraftarlara da teşekkürlerimizi iletip sözü tekrar size bırakalım. Mehmet Derindağ.
Mehmet Zeyrek, teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Bizler de buradan tebriklerimizi iletelim. Hem Galatasaraylı futbolcular hem de Galatasaraylı taraftarlar bir aradaydı. Şampiyonluğu kutluyorlardı. Artık